Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiği ama pek de sevmediği bir konuya dalıyoruz. Acı. Ama durun, hemen yüzünüzü ekşitmeyin. Çünkü bu bölümde acının aslında nasıl bir şey olduğunu, belki de sandığımız gibi bir düşman değil de en büyük koruyucumuz olabileceğini göreceğiz. Şimdi size bir soru. Hiç acı hissetmediğiniz bir hayat düşünsenize. Ne bir baş ağrısı, ne parmağınızı kestiğinizdeki o sızı, ne de sıcak bir şeye dokunduğunuzdaki o yanma hissi. Hiçbiri yok. Kulağa müthiş bir süper güç gibi geliyor, değil mi? Peki ya bu aslında bir lanetse? Evet, süper güç dedik ama bu durum bazı insanlar için maalesef bir süper güç değil, son derece tehlikeli bir gerçek. Çünkü acıyı hissetmeden yaşamak, inanın bana, hiç de sandığımız gibi bir şey değil. Hatta tam tersi, sonuçları çok yıkıcı olabiliyor. İşte bu durumun tıptaki adı C I P A. Yani konjenital ağrıya duyarsızlık sendromu. Bu çok ama çok nadir görülen genetik bir rahatsızlık. Bu sendroma sahip insanlar fiziksel acıyı hissedemiyor. Yani bakın, sıcak, soğuk, basınç gibi şeyleri anlıyorlar ama acı hissi o yok. Peki bu ne anlama geliyor? Sonuçları gerçekten de hem şaşırtıcı hem de dürüst olmak gerekirse biraz ürkütücü. Düşünün, kolunuz kırılıyor ama farkında bile değilsiniz. Kaynar suya dokunuyorsunuz, cildiniz yanıyor ama hissetmiyorsunuz. Vücudunuzda tehlikeli bir enfeksiyon başlıyor ama size bir sorun var diyecek o alarm zili hiç çalmıyor. İşte acı hissetmemenin bu sessiz tehlikeleri maalesef bu insanların hayatını ciddi şekilde kısaltabiliyor. Şu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, asıl sorun yaralanma değil, onu takip eden sessizliktir. Yani tehlikeli olan şey kırık bir kemik veya derin bir kesik değil. Asıl büyük tehlike, vücudunuzun size "hey, dikkat et, bir şeyler çok yanlış gidiyor" diyememesi. O sessizlik, işte o çok tehlikeli. Peki, madem acının yokluğu bu kadar ölümcül, o zaman acının var olmasının gerçek amacı ne olabilir? İşte bu soru acıya dair bildiğimizi sandığımız her şeyi baştan düşünmemize neden oluyor. Ve işte tam bu noktada acının gerçek kimliğiyle tanışıyoruz. O aslında bizim kişisel biyolojik alarm sistemimiz. Tıpkı evimizdeki bir yangın alarmı gibi. Bizi tehlikelere karşı uyaran ve koruyan inanılmaz bir mekanizma. Gelin şimdi bu sistemin ne kadar harika çalıştığına bir bakalım. Burada anlamamız gereken en önemli şey şu, acı bir düşman değil. O sadece bir postacı, bir haberci. Görevi de bize çok önemli bir mesaj getirmek. Vücutta bir şeyler yolunda gitmiyor ve hemen ilgilenmen gerekiyor. Ve bu sistem, biliyorsunuz, göz açıp kapayıncaya kadar çalışıyor. Şöyle oluyor. İlk olarak diyelim ki eliniz keskin bir şeye değdi. Derinizin altındaki özel sinir uçları anında tehlikeyi tespit ediyor. Hemen ardından ikinci adım. Bu sinir uçlarından beyne doğru inanılmaz bir hızla, yani saatte yüzlerce kilometre hızla bir elektrik sinyali fırlatılıyor. Üçüncü adımda sinyal beyne ulaşıyor ve beyin bu mesajı alarm, acı var diye yorumluyor ve tam olarak nerede olduğunu anlıyor. Ve son olarak dördüncü adım, en önemlisi, beyin anında bir emir gönderiyor. Elini çabuk çek. İşte bu müthiş sistem sayesinde her gün belki de farkında bile olmadan defalarca kurtuluyoruz.
İşte tüm bunları bir araya koyduğumuzda acıya bakışımız tamamen değişiyor, değil mi? Artık o kurtulmaya çalıştığımız bir düşman gibi değil de daha çok hayatımızı koruyan bir muhafız gibi görünüyor. Bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Yanlış bildiğimiz neydi? Acının ortadan kaldırılması gereken, vücudumuzdaki bir hata, bir kusur olduğunu sanıyorduk. Peki gerçek ne? Acı, hayatta kalmamız için olmazsa olmaz hayati bir uyarı sistemi. Bizi biz yapan bir parça. Ve böylece bu bölümden çıkaracağımız en önemli sonuca geliyoruz. Kulağa ne kadar tuhaf gelse de acı bir armağandır. Evet, gerçekten öyle. Bizi sadece dışarıdaki tehlikelerden değil, aynı zamanda farkında olmadan kendimize vereceğimiz zararlardan da koruyan, yorulmak nedir bilmeyen bir koruyucudur. O zaman son olarak size şunu sormak istiyorum. Tüm bunları öğrendikten sonra vücudunuz size bir sonraki uyarı sinyalini, yani bir sonraki acıyı gönderdiğinde ne yapacaksınız? Onu sadece susturulması gereken bir gürültü olarak mı göreceksiniz? Yoksa durup bu yorulmaz muhafızın size ne anlatmaya çalıştığını dinleyecek misiniz?